Emeklilerin bayram ikramiyeleri cebe girmeden eridi. Emeklilere verilmesi planlanan ve T B M M'de kabul edilen bayram ikramiyeleri, vatandaşın cebine girmeden eridi. Hesaplamayı uzman isim Profesör Doktor Aziz Çelik yaptı. Bayram ikramiyeleri T B M M'den geçen yasayla Ramazan ve Kurban bayramları için üçer bin T L'ye çıktı. Çalışma ekonomisi uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik, emeklilerin cebine girmesi beklenen bayram ikramiyelerinin önceki yıllara oranla değerinin düştüğünü hesaplayarak açıkladı. Çelik, ikramiyelerde yüzde elli artış yok, yüzde yetmiş iki düşüş var. iki bin liradan üç bin altı liraya çıkarılmıştı. Emekliler için verilmesi planlanan bayram ikramiyeleriyle ilgili gelişmeler merak konusuydu. Milyonlarca emekli, ne kadar ödeme yapılacağını merak ediyordu. Konuyla ilgili yasa ise T B M M'de görüşüldü. Bu kapsamda emekliler için verilecek bayram ikramiyelerinin yüzde elli artışla iki bin T L'den üç bin T L'ye yükseltilmesi kararlaştırıldı ve yasa T B M M'den geçerek ödemelerin emeklilerin cebine gireceği belli oldu. Değeri düştü. Emeklilere bayram ikramiyesi uygulaması iki bin on sekiz yılında başlamış, milyonlarca emekliye can suyu olmuştu. Ancak yüksek enflasyon sonucunda giderek değer kaybeden bayram ikramiyeleri, emeklinin beklentisini bu yıl karşılayamadı. Çalışma ekonomisi uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik, sosyal medya hesabında paylaştığı verilerle emeklileri ilgilendiren önemli bir açıklamada bulundu. Çelik, bayram ikramiyelerinin asgari ücrete oranının on yedi altıya indiğini ancak emeklinin iki bin on sekiz yılına oranla aldığı ikramiyeden kaybının yedi bin altı yüz dokuz lira olduğuna dikkat çekti. Emekli bayram ikramiyelerinin iki bin on sekizdeki eski seviyesinin koruması için en az on bin altı yüz dokuz Türk Lirası olması gerektiğini söyleyen Çelik, emeklinin toplam iki bayram ikramiyesinin kaybının on beş bin T L'den fazla olduğunu söyledi.